Hadi gelin, Antik Roma'ya şöyle bir dalalım. Şimdi, Antik Roma deyince gözünüzün önüne ne geliyor? Muhtemelen o filmlerdeki gibi görkemli, mermer kaplı bir şehir değil mi? Peki ya size bu imajın aslında hikayenin sadece küçük bir parçası olduğunu söylesem? İşte şimdi tam da o parlak yüzeyin altını kazıyacağız. Birlikte Roma'nın o karmaşık, çelişkilerle dolu ve şaşıracaksınız ama bugüne inanılan derecede benzeyen gerçek yüzüne bakacağız.
Evet, hepimizin zihnindeki o klasik resim bu. Filmlerden, kitaplardan bize hep o mükemmel, neredeyse tek bir kalıptan çıkmış gibi duran Roma portresi sunuldu. Ama bu, hikayenin sadece çok ama çok küçük ve özenle parlatılmış bir parçası. Gerçeklik ise o çok daha dağınık, çok daha insani ve açıkçası çok daha ilgi çekiciydi.
İşte bakın, bu iki resim var ya, anlatmak istediğimiz o büyük çelişkiyi tek karede özetliyor aslında. Bir yanda imparatorluğun gücünü, o ezici ihtişamını simgeleyen devasa anıtlar, diğer yandaysa sıradan insanların öfkeyle, eğlenceyle, hatta şiddetle iç içe geçmiş gündelik hayatı. Roma, işte bu iki dünyanın ta kendisiydi.
İlk olarak gelin belki de en temel yanılgıyla başlayalım. Yani tek tip bir Romalı kimliği olduğu fikriyle. Gerçekte Romalı olmak dediğimiz şey etnik bir kökene falan değil, çok daha esnek, çok daha akışkan bir kavrama dayanıyordu.
Bakın burası çok ilginç. Romalılar kendi kuruluş efsanelerinde bile kendilerini o toprağın yerlisi olarak görmüyorlar. Kendilerini bir araya gelmiş gezginler olarak tanımlıyorlar. Hatta aborijin kelimesinin kökenini bile dolaşmak fiiline bağlamışlar. Bu bize kimlik anlayışlarının temelini gösteriyor. Romalılık, kanla değil, zamanla kazanılan, sürekli hareket halinde olan bir şeydi.
Ve bu durum sadece mitolojide kalmıyor. İmparatorluğun en tepesine yani imparatorlara baktığımızda bile bu çeşitliliği net bir şekilde görüyoruz. Afrika'dan gelen Septimius Severus, İspanya'dan gelen Trajanus ve Hadrianus. Liderlik ille de İtalya'da doğmuş olmaya bağlı bir ayrıcalık değildi. Belki de Roma'nın gücünün en büyük sırlarından biri buydu. Yeteneği ve liyakati nereden geldiğine bakmadan kucaklayabilmesi.
Bu bizim bugünden yaptığımız bir yorum da değil üstelik. Bakın, İmparator Claudius'un kendisi bile ta o zamanlar Senato'da yaptığı bir konuşmada Roma'nın en temel özelliğinin bu açıklık olduğunu bas bas bağırmış. Bu, Roma'nın kendini nasıl gördüğünün ve o devasa imparatorluğun aslında nasıl işlediğinin en net kanıtı.
Şimdi de rotamızı Roma'nın siyasi hayatına çevirelim. Roma'dan bize hukuk, cumhuriyet gibi harika idealler miras kaldı. Ama bu ideallerin arkasında çoğu zaman kanlı, acımasız bir güç mücadelesi yatıyordu.
Elitlerin yani yönetici sınıfın bakış açısı tam olarak buydu. Dönemin ünlü hatibi Cicero, siyasi rakiplerini doğrudan vatan haini, ahlaksız serseriler olarak damgalıyordu. Bu, siyasi dilin ne kadar güçlü ve ne kadar kutuplaştırıcı olabildiğinin belki de tarihteki ilk örneklerinden biri.
Ama ne zaman ki Cicero'nun o ateşli nutuklarının bir adım gerisine çekilip resme daha geniş bakıyoruz, bambaşka bir gerçekle karşılaşıyoruz. Catilina'nın isyanı aslında derin ekonomik sıkıntılardan, zenginle fakir arasındaki o korkunç uçurumdan besleniyordu. Yani bunlar gangster falan değil, sistemin tamamen dışına ittiği, çaresiz kalmış insanlardı.
Ve bu şiddet sadece meydanlarda, sokaklarda değildi, asıl şiddet saraylardaydı. Roma'da güç, bir kişiden diğerine neredeyse hiçbir zaman barışçıl yollarla geçmezdi. Düşünün, efsaneye göre bir kralın kızı, babasının cesedinin üzerinden savaş arabasıyla geçiyor. Yüzyıllar sonra imparatorlar en yakın korumaları, hatta kendi aile üyeleri tarafından öldürülüyor. Siyaset kelimenin tam anlamıyla ölümcül bir oyundu.
Tamam, imparatorları ve senatörleri bir anlığına bırakalım. Şöyle bir aşağıya, sokaklara inelim. Sıradan bir Romalı'nın dünyasına. Emin olun burada da bizi bekleyen bir sürü sürpriz var.
Şu gördüğünüz muhteşem mezar, bir zamanlar köle olan bir fırıncıya ait. Adı Uriseces. Bu adam işinde o kadar başarılı olmuş, o kadar zenginleşmiş ki kendine Roma'nın en işlek kapılarından birinin dibine bu devasa anıtı diktirebilmiş. Bu bize neyi gösteriyor? Roma'da sosyal hareketliliğin olduğunu, esnaf loncalarının gücünü. Yani köle olarak da olsanız bile eğer zanaatınızda çok iyiyseniz zenginlik ve saygınlık kazanma şansınız vardı. Şimdi sıkı durun çünkü bu bilgi gerçekten en şaşırtıcı olanlardan biri. Şu tabloya bir bakar mısınız? Durumu o kadar net anlatıyor ki. Babasının yasal denetiminden çıktıktan sonra bir Romalı kadının mülk sahibi olma, alım-satım yapma, miras bırakma gibi hakları var. Karşısında kim var? Yaklaşık 2000 yıl sonra 19. yüzyılda yaşamış bir İngiliz kadını. Ve o kadının bu haklarının neredeyse hiçbiri yok. İnanılmaz değil mi? İşte bu bize ilerleme dediğimiz şeyin öyle dümdüz bir çizgide ilerlemediğini gösteren en çarpıcı örneklerden biri.
Ama tabii madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu ekonomik özgürlük, kişisel özgürlükle aynı anlama gelmiyordu, hele ki elit sınıftaysanız. Evlilikler tamamen ailelerin çıkarları için yapılan stratejik anlaşmalardı. Yani bir kadının kendi parasına sahip olması, hayatının en önemli kararı olan evlilikte söz sahibi olacağı anlamına gelmiyordu maalesef.
Kölelik, Roma toplumunun en karanlık, en acımasız gerçeğiydi. Ama ilişkiler her zaman siyah beyaz değildi. Mesela Cicero'nun ailesiyle kölesi Tiro arasındaki ilişki bu duruma biraz daha insani bir boyut katıyor. Tiro özgürlüğüne kavuştuğunda aile bunu gerçek bir sevinçle, bir dostlarının mutluluğu gibi kutluyor. Yani evet, bir efendiyle bir köle arasında derin bir sevgi bağı olabiliyordu.
Ama o köleliğin gölgesi hiçbir zaman tam olarak kalkmıyordu. Quintus'un yıllar sonra yaptığı bu şaka, aralarındaki onca sevgiye rağmen o temel güç dengesizliğinin hafızalardan asla silinmediğini çok acı bir şekilde hatırlatıyor. Kölelik, siz ondan kurtulsanız bile üzerinizde bir iz bırakıyordu.
Peki, bütün bu karmaşık tarihsel detaylar bugün bizim için neden önemli? Neden hala Roma'yı konuşuyoruz? Çünkü Roma'nın mirası o gördüğümüz yıkıntılardan çok daha fazlası.
Bakın şu zincir Roma'dan günümüze uzanan o kesintisiz çizgiyi ne kadar güzel gösteriyor. Cicero'nun Roma Forumu'nda geliştirdiği o etkili konuşma sanatı yüzyıllar boyunca manastırlarda kopyalandı, üniversitelerde incelendi ve bugün dinlediğiniz modern siyasetçilerin konuşmalarının temelini oluşturuyor. Geçmiş aslında sandığımızdan çok daha yakınımızda.
Yani işin özü şu. Roma bize sadece taş binalar bırakmadı, bize sorular bıraktı, tartışmalar bıraktı. Vatandaşlık nedir? Güç nasıl kullanılır ve nasıl meşru olur? Farklı kültürlere sahip insanlar bir arada nasıl yaşar? Bu soruları bu kadar büyük bir ölçekte ilk kez soran ve cevaplamaya çalışanlar onlardı. Ve biz hala o cevapları arıyoruz.
Şimdi şu tanımlamaya bir bakın. Eşitsizliklerle mücadele eden, siyasi şiddetin gölgesinde yaşayan ve sürekli biz kimiz diye sorup vatandaşlık panımını sorgulayan çok kültürlü bir toplum. Bu size bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Belki de Roma'yı bu kadar büyüleyici kılan, asla eskimeyen kılan şey tam da budur. O harabelere baktığımızda sadece geçmişi değil, aynı zamanda kendi dünyamızın bir aynasını, kendi sorunlarımızın köklerini görüyoruz. Ve bu da bizi şu temel soruyla baş başa bırakıyor. Onların hatalarından ne öğrenebiliriz ve onların başarılarını nasıl tekrarlayabiliriz?